Allah'a itaat hususunda fırsatları değerlendirir. Fırsat ortaya çıktığı zaman o ona çabuk davranır. Elini çabuk tutar. Onu elde edebilmek için. Geri durmaz, ertelemez, tehir etmez yani. Yine aynı şekilde bunda diyor, bu olayda geçmişteki bir şeyi, kaçırılan, elden kaçan şeyi temenni etmede bir cevaz vardır diyor. Şimdi daha önceki bilgilerinizi kontrol edin. Lev yani keşke demek geçmişe yönelik caiz değildir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam mübarek bir hadiste el mu'minul gavi, güçlü mümin hayrun, hayırlıdır diyor. Ve ahabbu ilallahi minel mu'mini daif, zayıf müminden Allah'a daha sevgilidir. Ama bu beden olarak değil bu. Yoksa beden bizim elimizde değil. Bazen bizim elimizde oluyor sağlık, bedeni dinç tutmak, sıhhatli olmak bizimle alakası var ama direkt olarak alakası yok. Allahu Teala bize bir beden vermiş, değil mi? Bakıyorsun bazı insanlar zayıf. Allahu Teala'nın dilemesi üzere. Dolayısıyla burada güçlü müminin daha hayırlı olması, Allah'a daha sevimli olması imanı güçlü olan mümin demek. Allah'a daha sevimlidir, daha hayırlıdır. Öyleyse imanı güçlü tutmak lazım. Hadisin devamında diyor ki ve fî kullin hayır. Hepsi de zayıf olan mümin de, güçlü olan mümin de, yani imanı zayıf, imanı güçlü olan mümin de hayırda. Hepsi de hayırdadır diyor. Elhamdülillah. Neden? İman ettiği için işte. Ama güçlü olan daha fazla hayırlı. Sonra diyor ki ihris alâ mâ yenfa'uke. Hadisin devamında sana faydalı olan şeylerde hırs göster. Onun için çaba göster. Vesta'in billah ve la ta'ciz. Allah'tan yardım dile. Aciz olma, bitkin olma. Aciz davranma. Yani bir şey yapamaz, bir işe yaramaz halde durma. İn esabeke şey'un, eğer sana bir şey isabet ederse fela tekul lev. Sakın lev, keşke deme diyor. Başına gelen musibetlerde keşke deme. Enni faaltu enni faaltu lekâne keza ve keza. Ben şöyle yapsaydım, keşke şöyle yapsaydım, şöyle olurdu deme diyor. Velakin kadderallahu ve ma şa'a feale. Lakin Allahu Teala takdirdi, takdir etti ve dilediği şey gerçekleşti de. Velakin kadderallahu ve ma şa'a feale. Allahu Teala'nın takdiri ve dilediği şeyi gerçekleştirdi de. Yani başına gelen musibetler hususunda Allah'ın takdirine boyun eğ demektir bu.
لِأَنَّ فَاِنَّ لَوْ اَوْ فَاَنَّ لَوْ teftehu amele şeytan. Çünkü lev demek yani keşke demek. Keşke şöyle olsaydı, şöyle yapsaydım, şöyle olsaydı şöyle olurdu, şuradan gitmeseydim başıma bu iş gelmezdi deme. Çünkü lev bu şekilde keşke şeytanın amelini açar. Keşke şu dükkanı kapatmasaydım, şurayı açmasaydım demeyeceğim. Bir işe karar kıldıysan Allah'a tevekkül edeceğim. Fe izâ azemte fetevekkel alallah. Karar kıldıysan, istişare ettiysen, istihare yaptıysan Allah'a tevekkül edeceksin. Yani başına gelen musibetler hususunda temenni etmek, yani keşke demek doğru değil. Ama bir insan kaçırdığı bir hayırı elde edemediği için yapabilseydim der. Burada onu diyor. Yani bir hayrı kaçırdığından dolayı bir temenni edebilir. Veya geleceğe yönelik inşallah yani şunu elde edersem, şöyle bir mal elde edersem veya şu ilmi elde edersem veya şu makamı elde edersem şunu yapmayı temenni ederim, şunu isterim gibi bir ileriye yönelik bir temenni olabilir. Ama geçmişe yönelik başa gelen musibetler, hastalıklar, belalar, ölümler, kazalar vesaire bunlarla ilgili lev yani keşke denilmez. Çünkü şeytanın ameline kapı açar diyor.